Arkadaşlar merhabalar. Saratoga tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları sizlere aktarmaya çalışacağım. Mümkün mertebe tablomdan çıkan az atları, yani görebildiğim atları gösterip tercihleri yine sizlere bırakacağım ki dün bir yarış vardı Saratoga'da. İki tane at kalmış önermediğim bu grupta bıraktığım. Grubun ikisi de en zayıf atı görünmekteydi. İkiz bir iki yaptılar atlar. Yani enteresan bir sonuçtu orası. Böyle şeyler bu, bu at yarışında olur, olağandır her zaman için. O yüzden her zaman dediğim tek gelirse diye, bütçenizi aşmayın diye gene de tekrarlamış olayım. Yarışlar ve şartları e, seyirlik güzel, kaliteli yarışları var Saratoga'nın bugün. E, hani çok yüksek bir ikramiye gitmeyebilir. Sebebi açık yarışların çok olması. Ağırlıklı favori plaselerin gel gelecek olması. Bu bilgiyi de aktarayım. Birinci koşu açık dişi. Dişi yarışı olduğu için biraz at yazılabilir A G F'nin yanına. üç altı, altı grubun en kaliteli atı. üç kazancı yüksek safkan. beş gene kalite handikap puanıyla sürpriz yapabilecek bir safkan gördüm. Diğer atlar yazımını size bırakıyorum. İkinci koşu Maiden dört nolu safkan aldığı tek handikap, tek yarıştan aldığı handikap puanıyla grubun üstünde dört kazanabilir. Handikapsız atlardan A G F almış altı. Bence bu ata rakip olacaksa öncelikle altı olmalı. Üçüncü koşu şartlı mücadelede dokuz kalite handikap puanıyla grubun kazanan bir safkanı yedi yaşında olmasına rağmen kısa mesafe uzun olsa daha avantajlı koşar. dokuz bende favori çıkıyor. Kazancı yüksek dört yaşında on bir nolu safkanı da rakip olarak öneririm. Diğer atlar, yani tabloda çıkan diğer atların yazımını tamamen size bırakacağım. Dördüncü koşu açık yarış, dişi yarışı gene. Bir nolu safkan kazancı çok yüksek, bayağı bir, e, iyi bir safkan anlamına gelir. Her ne kadar kaliteyi düşürse de yarışta kazancı yüksek safkanlar iyi koşuyorlar, genelde kazanıyorlar. Bir gibi bu kazancı yüksek atlar yerinde çıkan atlara dikkat edin. Bugün çok fazlasıyla bunlardan gelecektir diye düşünmekteyim. Bir nolu safkanın yerine çıkan atlar. yedi grubun en kaliteli atı çıktı bende. Rakip olur. yedi bir bir yedi e, birlikte bitirmelerini bekliyorum bu yarışı. Tabii diğer atlar. Diğer atların yazımını size bırakırım. Görebildiğim bu. Beşinci koşu tekrar açık yarış, açık bir. Gene kazancı yüksek at yedi nolu safkan. Grubun en kaliteli atı iki çıktı bende kalite handikap puanıyla. Ve diğer atlar da var. Bundan sonra yetmiş yediyi veren sekiz, yetmiş dokuzu veren yarış kazanan dört. Ancak kazancı yüksek at da yedi. Her zaman e, yarışlarda olan, yani bir iki yapan safkanlar hazır kıta atlar yedi.
yedi iki iki yedi diğer atların yazımını size bırakıyorum. Altıncı koşu gene açık bir yarış. Altınoğlu Safkan kazanırdı arkadaşlar. Ee, büyük bir aksilik olmazsa tek olur. Kazanır Altınoğlu Safkan. Rakibi dört, yetmiş bir kalite handikap puanıyla altı eksik koşar yarıştan çıkarsa dört yerine geçer. Diğer atların yazımını size bırakırım. Görebildiğim grupta bu şu ana kadar en sağlam tek geçilmemiş safkan. Ön plan çık. Yedinci koşu açık dişi bir. Gene kazancı yüksek Irat Ortiz, Altınoğlu Safkan. Bu favori bunlar. Favori çıkarlar zaten. Büyük bir ihtimalle bu grupları geçmişlerdir. altı gibi safkanlar. Çok düşürmemiş kalite handikap puanı da iyi. Kazanabilir. Rakip grubun en kaliteli atlarından biri. Son yarışını kazanmış. dokuz nolu safkan olur. Yani altıyı geçecekse dokuz geçer ilk etapta. Ki beş yaşında. Diğer atların yazımını size bırakıyorum. sekizinci koşu gene açık bir yarış. Keyifli, izlemelik yarışlar bunlar. Güzel yarışlardır. Ekürülerden üç bende favori çıktı. Grubun en kaliteli atı veriyor. beş yaşında. Ben e, ön planda tuttuğum, kazanabilir dediğim safkan. yedi. üçten sonra gene kalite handikap puanıyla grupta ön plan çıkan diğer safkan oldu. İkisi de koşar durumda kazanmışlar. bir iki. üçün ekürüsü de kazancı yüksek safkanı verince bir nolu safkanı yeterli gördüm. üç. Ekürler eksik koşarsa yedi. Bu sadece yerine geçer. dokuzuncu son koşu gene grup bir bir yarış. iki nolu safkan Godolphin e, geçilmemiş bir dördüncülük almış. Kalite handikap puanı da düşmemiş çok öyle. Yani grupta bu atın kazancıyla yüz elli dokuz kazanç puanıyla ciddi anlamda ön planda olduğunu görürüz. Kazanması gerekir. Tek olması gerekir. Eksik koşar yarıştan çıkar ise grubun kalite handikap puanıyla yüksek veren iki safkanı üç ve sonra beş önereceğim safkanlardır. iki eksik koşarsa üç yerine geçer. Sürprizini yapar tabii. Diğer at da beş olarak karşıma çıktı. Saratoga bugün ben de böyleydi arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.